Merhaba arkadaşlar, bir upgrade videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirlerimiz gördüğünüz gibi Ryobi Ranmi. İki adet makinamız var. İkisi de dört binlik hobidaşlarım. Şöyle bakın göstereyim. İkisi de sıfır makine. Hobidaşım bunları almış ve bu makineleri fiyat performans üzerine en iyi şekilde, en performanslı şekilde kullanmak istiyor. Onun için de bana getirdi. Ustam dedi, upgrade'lerini, modifiyelerini yapar mısın dedi. Ben dedi bu makineleri kullanmak istiyorum. Ha, e şimdi bazı kimi e, hobidaşlarımız var. İşte diyorlar e, Ryobi Ranmi makine mi? İşte atıyorum e, Okuma Arya makine mi? E, işte örnek veriyorum hobidaşlarım. E, Daiwa Crossfire makine mi? İşte e, Shimano F X makine mi? Diye böyle bir düşünceler var. Saçma sapan düşünceler var. Yani zamanında biz el oltasıyla tutuyorduk. Makine bulamıyorduk. Ee, yani o zamanlar mesela Polonya pazarından e, gidip e, böyle bavul ticareti yapan, satış yapan e, insanlardan e, böyle e, bulabildiğimiz, paramızın yettiği veyahut da işte e, zaten paran olsa da yoktu yani. O yine or- oralardan almak zorundaydım makineleri. E sonra sonra işte e, gelişti tabii e, bu işler. Neyse o oralara fazla girmeyelim. E şimdi bu makineleri kullanan insan e, tecrübesine güvenerek ya bana bu yeter, ben bunları yaparım, kullanırım. Upgrade modifiyesi de oluyormuş. Beni gördü, seyretti mesela, örnek veriyorum. Upgrade modifiyesi de oluyormuş. Bana bu uzun yıllar gider dedi. Kendi tecrübesine güvenerek söyledi mesela. Yeni başlayan için de ayrı bir konu. Hani mesela alır üç yüz lira veririm ben buna, beş yüz lira veririm ben bu makineye. Öğrenirim, denerim. E, hoşuma gitmezse e, bu hobiyi yapmam belki dedi. Denemek istedi mesela. O da olabilir. O zaman ne yapacak? Upgrade'le upgrade'le uğraşmayacak. Ama tecrübeli olan insan bakın mesela makineye üç yüz beş yüz lira vermiş. E, sadece benim, benim elimde şu anda mesela örnek veriyorum. Güney Kore rulmanları takacağım. E, bunların fiyatı zaten altı yüz lira. Makineden belki pahalı. E şimdi bu adam affedersiniz hiçbir şeyi bilmiyor, kafası çalışmıyor. E, gelip de şimdi yani burada affedersiniz parası çok da bana para mı vermek istiyor? Hayır.
Veyahut da ben bu adamın reklamını mı yapıyorum? İsmini bile söylemiyorum. Kimse bilmiyor yani bu hobidaşımızın ismini. E bu kadar basit hobidaşlarım. Ama şimdi mesela insanları kullandığı malzemelerle yargılayan, e, yani ben onlara hobidaşım falan demek istemiyorum da e, böyle zatlar da var yani. E neymiş efendim? E sen işte Ryobi Ranmi kullanıyorsun? E, yani senin balıkçılıkla alakan yok. Sen usta filan değilsin. Olamaz. Ne alakası var ya? Asıl usta o, bu makineyle balığı tutup da alan kişi asıl usta odur ya. Yani şimdi balık e, suyun içinde, aa bu adamın makinesi Ryobi Ranmi işte veyahut da aa bu adamın makinesi işte Daiwa Access, ben buna gideyim demiyor ki. Ya bu adamın kamışı dandik, ben buna gitmeyeyim. Kaliteli kamışa gideyim demiyor ki. Yani böyle bir şey yok yani. Yani dengesiz dengesiz e, konuşulan laflar var. Bu tür kişilerden de e, uzak durun hobidaşlarım yani. Bu makine mi? Ne bu? Ne bu? Meyve suyu mu bu? Nedir yani? Nedir bu? Sonuçta olta makinesi. Bakın rotoru var. Ana dişlisi var. Pinyon dişlisi var. Ana gövdesi var. Şaft mili var. Var da var yani. Bu bir nedir? Olta makinesidir. Ama ucuz ama pahalı. Evet hobidaşlarım, neyse e, lafı fazla uzatmayalım. Şimdi biz geçelim icraata. Şimdi hobidaşlarım, ben de maalesef ben e, şöyle yapıyorum. Bu makinelere göre benim kullandığım rulmanlar pahalı gelebilir. Bu rulmanlar Güney Kore rulmanları. <clears throat> Güney Kore menşeli rulmanlar. Piyasada mesela Çin malı rulman <clears throat> Çin malı rulmanları da alabilirsiniz. Onların adet fiyatları yetmiş seksen lira filandır. Ama e, bu rulmanların mesela en aş, e, benim kullandığım en ucuz rulmanların fiyatı e, yüz doksan sekiz lira. Bunlar da e, Güney Kore rulmanlarıdır hobidaşlarım. Şimdi bakın e, hemen upgrade'imize geçelim. Geçmeden önce de size bunların ölçülerini de söyleyeyim. E, şimdi bakın e, yedi iç çapı, dış çapı on bir ve kalınlığı üç milimetre olan bir rulmanımız var. Bu ana dişinin sağına gelecek. Soluna gelecek olan da sekiz, on dört, dörttür hobidaşlarım. Bunları da size aktarayım. Yani e, bana işte e, elinden gelip de bu işleri yapabilen hobidaşlarımın illaki bana göndermesine gerek yok. Ha, rulmanları benden alabilir ama dediğim gibi makinenin fiyatından çok e, fazla bir fiyat çıktığı zaman ha, gider piyasa malı, işte e, Çin malı vesaire şudur budur ucuz rulmanlar da alabilir. Kendisi yapabiliyorsa yapabilir. Ama şimdi e, bana gönderdiğiniz zaman düşünün. Hem rulman e, ücretini ödeyeceksiniz. Hem kargo ücreti ödeyeceksiniz. Yani bir dünya masraf çıkacak. Ben bunları hep zaten açık açık söylüyorum. Yani ben e, parayla pulla işim olsaydı bunları söylemezdim. Derdim ki getir kardeşim, onu da yaparız, bunu da yaparız. Başka yerde olmaz, sen yapamazsın. Veyahut da onu takma, bunu takma, onu alma, git bunu al. Ya benim böyle bir derdim yok. Veya kimseye kendini, kendimi ispatlayacak bir e, ihtiyacım da yok. Zaten e, görüyorsunuz benim neler yaptığımı. Şimdiye kadar bir videom olmuş. Bir tane avare videom yok yani. E, hep sizin faydanıza e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Bakın şimdi de işte yapıyoruz. E, bu rulmanın da, bu da misina kılavuzuna gelecek. beş, sekiz, iki buçuk. Bakın hobidaşlarım. Rulman bu şekilde ölçülür. Rulman kaliteleri de <clears throat> çok önemli. Bakın e, dediğim gibi Çin malı rulmanlar var. yetmiş seksen liraya adet fiyatı. E, bu benim en aşağı kullandığım rulmanlar Güney Kore rulmanları yüz doksan sekiz lira, yani iki yüz lira diyelim. E, Japon malı rulmanlar var. Onların fiyatı artıyor. E şimdi mesela markaların kendi rulmanları var dediklerine göre onların da fiyatları artıyor. Kaliteye göre değişiyor yani. Ha şimdi <clears throat> e, mesela o mühendis, bu mühendis bunları düşünmemiş mi? Niye böyle koymamışlar? Niye rulman takmamışlar dediğiniz zaman işte fiyat artıyor. Hobidaşlarım, yani bu makineyi üreten firmalar bunları düşünmüyor mu? Düşünüyor. Hepsini yapıyor. E nedir? İşte e, Ryobi Ranmi'yi çıkartmış. bir artı bir yapmış mesela. E, buraya bakın üç tane plastik burç koymuş. Fiyatını düşük tutmuş. üç yüz lira beş yüz lira demiş. E şimdi e, yine aynı şekilde Ryobi adının altında Ryobi Dummy çıkartmış. Mesela Ryobi Eküsü'nü çıkartmış. Veyahut da Ryobi Fisher King çıkartmış. Veyahut da Ryobi Up Power çıkartmış. Neyse artık. E şimdi adam ona ne yapmış? Rulman takmış bu sefer. E bu rulmanın fiyatını senden almayacak mı? O zaman makinenin fiyatı artıyor. E çeşit çeşit adam e, seri seri makine çıkartmış. Mesela buna bir tane rulman takmış, üç tane burç takmış. Demiş ki buna üç yüz lira. E buna şimdi <clears throat> iki tane rulman taksaydı bunun fiyatını beş yüz lira yapacaktı. Ki makine serileri zaten öyle gidiyor hobidaşlarım. Yani bunları videolarımda da sizlere anlatıyorum. Ben hiçbir zaman hiçbir makineye kötü demem. Almayın da demem. Ben gösteririm. Detaylarını size anlatırım. İster alırsınız, ister almazsınız. Benimle hiç alakası yok. Ee, bazıları da diyor işte farklı yönlere yöneldi falan fişman, paranın peşinde koşuyor falan. Hiç öyle bir şeyim yok. Benim hiçbir markayla alakam yok. Bağlantım da yok. Hiçbir distribütörle anlaşmam da yok. Sponsorluğum da yok. Hiçbir şeyim yok hobidaşlarım. Ben sadece sizleri düşünerek fiyat performans olan <clears throat> makineleri sizlere söylüyorum. İster alırsınız, ister almazsınız. Bakarsınız, karşılaştırırsınız, değerlendirirsiniz. Ne alırsanız alın. Önemli değil. Bakın bana göndermiş adam. Hobidaşım AliExpress'ten veya başka bir yerden. Önemli değil. Yani beni ilgilendirmiyor. Ryobi Ranmi almış. Hoşuna gitmiş. Veyahut da bir e, kendisi inceleme yapmış, araştırma yapmış. Bu makineyi almış. Önemli değil. Ben benden istediğine bakarım. Benden istediğine bu makineleri getirdi. Ustam güzelce upgrade'lerini, modifiyesini yap. Ben bunları kullanacağım. Bitti. Evet hobidaşlarım. Yani konularda gerçekten çok değişik e, konular var, düşünceler var. E, yani saçma saçma e, çıkar peşinde koşan insanlar var. Onlardaki, onlardan da kendinizi uzak tutmanızı tavsiye ederim. Üstüne basarak da söylüyorum. Daha ne diyeyim artık. Şimdi bu makine değilmiş. E ne bu o zaman? He? Ne bu? Kirli çamaşır mı yani? Ne yani? Meyve suyu mu? Limon suyu mu? Nedir bu? Sirke mi? Ne bileyim artık. Sünger mi yani? Ne bu? Makine işte. Olta makinesi. Bakın. Şimdi burada ne vardı? Bu plastik burç vardı. Mühendis bunu düşünemiyor mu? E senin bu kadar kafan çalışıyor işte. Mühendis bunu düşünüyor. Daha fazlasını düşünüyor. Satış politikası yapıyor. Yani. Allah Allah. Bana işte laf atacaklar ya işte. Kendilerini e, birilerine böyle e, güzel, hoş gösterecekler ya. Şimdi bakın <clears throat> yağ dişilden atılmış. Ne olmuş? Bu tarafa birikmiş kalmış. Bakın hiçbir işe yaramıyor. Şimdi biz ne yaptık? Bu yağı aldık. Güzelce etrafına tekrar sürdük hobidaşlarım. Bakın kendi orijinal yağ. Bakın kenarlarda duruyor. Hiçbir işe yaramıyor yani. Bakın. Crank dişimizi montaj ettik. Herhangi bir cıvata vesaire yok. Çünkü neden? Dediğim gibi maliyet düşük. Yani maliyet düşük olduğu için de böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Hobidaşım bu makineyi kullanmak istiyor. Ben bunu kullanmak istiyorum. Yap diyorsa yapacağız. Saygı göstereceğiz. Bitti.
Daha sonra hemen krangımızı montaj ediyoruz. Şu şekilde yerine oturtturduk. Yerine monte ettikten sonra şaft milimizi alıyoruz ve pinyon dişlimizin içinden geçirerek ne yapıyoruz arkadaşlarım? Krangımıza montaj ediyorum. Evet, şaft milimizi de krangımıza montaj ettik. Daha sonra hemen arkasından bakın arkadaşlarım, hemen kendi yağlarıyla mevcut duruyor. Hemen bu yağları da şöyle düzeltelim, yayalım. Bakın boşta duruyor. Alıyoruz yağ, yağları. Ne yapıyoruz? Dişin üzerine aktarıyorum. Bakın. Bakın şöyle orta kısımdan alıyorum. Dişin üzerine aktarıyorum. Sıfır makine çünkü. Orijinal kendi yağını durması gereken yere aktarıyorum. Bakın. Dişlilerin arasına bu yağları aktardım. Çok fazla yağ sürmeye gerek yok. Ee, mesela bu yağı komple temizlemeden buraya başka bir yağla ekstra yağlama yaparsanız olmaz arkadaşlarım. Ee, iki yağ da birbirine uyumlu değilse eğer birbirini bozar. Herhangi bir yağlama falan yapmaz. Bunun da detayını sizlere aktarmış olayım. Evet. Şöyle ana dişlimizi yerine montaj edeceğim ama maalesef mesafe kurtarmadı. Şaft milimizi sökeceğiz. Tekrar söktükten sonra çıkartıyoruz. Ana dişlimizi oturtuyoruz. Tekrar şaft milimizi yerine alıyoruz ve cıvatasını montaj ediyoruz. Bazı modellerde yani şaft milim, şaft milinden dolayı ana dişli yerine oturmuyor. Böyle modeller var. O zaman da bakın ne yaptım? Şaft milini tekrar söktüm. Ana dişliyi oturttuktan sonra şaft milini bu sefer montaj ettim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Diğer rulmanımızı güzelce etrafını yağlıyorum. Neden yağlıyorum? Şu anda zaten bu dışarısını neden yağlıyorum? Ee, suya vesaire geldiği zaman, deniz suyu, e, deniz suyuna falan geldiği zaman e, buraları uzun ömürlü olsun, daha geç E, oksitlenme, korozyona maruz kalsın diye etrafını komple yağlıyorum. Yani gördüğünüz gibi kenara. Ha bu e, yüzeylere sürmüyorum. Çünkü neden? Orası yataklık yaptığı için. Bakın rulmanımızı taktık. Hemen gövdemizin kapağını da yerine montaj ettim. Daha sonra kasa cıvatalarını da, kimisi de vida diyor, vidalarını da yerine montaj ediyorum. Bakın yani güzel rahat gitmediği sürece ne yapıyorum? Zorlamıyorum. Söküyorum. Tekrar açısına göre oturtup sıkıyorum. Yani bu cıvata, vida sıkma teknikleri vardır. Yani bunları anlatmak biraz zor. Bakın e, çıkartıyorum, söküyorum tekrar. Yani bunu hissetmeniz lazım. Biraz ustalık lazım. Yani öyle işkembeden atmakla olmuyor bu işler. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi kapak cıvatalarımızı da montaj ettik. Sistemi görüyorsunuz. Anti-reverse sistemi eski sistem. Yani bu, bu tür makinaları ben tavsiye etmiyorum tabii ki. Ee, süper stoperli, Infinity anti-reverse'lü, e, hiç değilse gömme tip e, anti-reverse'leri tercih etmenizi söylüyorum. Bakın bu burada e, sadece bir e, kontra parçasıyla yay var. Başka bir şey yok hobidaşlarım. Bu da boşluk yapar. Tak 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 böyle vurur. Makineyi toplayınca onu da size aktarmaya çalışacağım. Bakın şimdi burasında <clears throat> civata çıkmadı maalesef. Civata yeri var ama civata yok. Yani sıfır orijinal makinede maalesef e, yani Çin'den böyle makineler aldığınız zaman bu tür şeylere hazırlıklı olun hobidaşlarım. Yoksa üzülürsünüz. Bakın şimdi arka kapağını koydum. Arka kapağımızı da takalım. Hiç zorlamayacağız. Çünkü e, gövde malzemesini bilmiyorum. Tahminen büyük ihtimalle plastik. En ufak bir zorlamada yalama yaparsınız. Ondan sonra cıvataları yerine takamazsınız. Montaj edemezsiniz hobidaşlarım.
Şimdi e, geldik misina kılavuzumuza. Dediğimiz gibi burada da burç vardı. Onu da çıkarttık. Onun yerine rulman takacağız. Yüzüğümüz de burada. Yüzüğümüzü aldık. Ne yapıyoruz? Rulmanımızı yüzüğün içine oturttuk. Hemen yağlamasını yapıyoruz. Bakın arkadaşlarım. Güzelce her tarafını yan tarafından yağlıyoruz ve koruma altına rulmanımızı almış oluyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Her tarafını kapattım. Şimdi buraya su gelse de bu yağı aşamayacak. Yağ onu itecek. E tabi çok uzun süre aynı şeylere maruz kalırsa e, yağın da bir ömrü var. O da o korumayı sağlamayacak ve ondan sonra rulmanınız ilk avdan sonra oksitlenmeye başlayacak. Yani bunları sizlere açık açık söylüyorum. Bakın yüzüğümüzü yerine oturttuk. Karşı ayağı da kapattık. Civatasını da montaj ettik. Ondan sonra hemen fazla yağ şöyle bez ile alıyorum. Bakın bez ile bu fazla yağı alıyorum. Daha sonra şöyle hemen lastik yardımıyla deniyorum. Bakın gayet normal, düzgün bir şekilde çalışıyor. Bakın. Şimdi e, bu benim hoşuma gitmedi. Sökeceğim. Kılavuzu sökeceğim. Bunlarda montaj hatası da olabiliyor hobidaşlarım. Şimdi ne yapacağım? Ters çevireceğim, deneyeceğim. Bakalım daha güzel mi çalışacak yoksa herhangi bir şey değişmeyecek mi? Bunu deneyeceğim. Çünkü bu tip makinelerde maalesef montaj hataları haddinden fazla oluyor. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. İki tarafı da aynı. Değişen hiçbir şey yok. Rulmanımızı montaj ettik. Yüzüğümüzü de taktık. Rotorumuzu da gördüğünüz gibi yerleştiriyoruz. Şöyle bakın, zorlamadan boşluğunu bulacak. Evet, kendisi zaten yerine oturuyor. Daha sonra somunumuzu takıyoruz. Evet, somunumuzun boşluğunu elimizle aldık ve daha sonra uygun anahtarla somunumuzu sıkıyoruz hobidaşlarım. Aşırı sıkmayacağız. Şimdi bakın bu şekilde anahtarla da boşluğunu aldık hobidaşlarım. Şimdi hafifçe çeviriyoruz ve şuradaki kontura cıvata deliğine paralel bir şekilde somunun bir tarafını sıkıyoruz ve gördüğünüz gibi makinemizi deniyoruz. Gayet güzel. Maalesef e, Bu makinede iki adet eksik cıvata var. Aynı şekilde e, bu makinede de öyle. Burada kontra cıvatası yok. Ve e, bu kapağın altında da bir gövde cıvatası yok. Onları koymamışlar. Ha, neden koymamışlar? Tabii onu biz bilemeyiz. Evet hobidaşlarım, şimdi makaramızı da takacağız. Kolumuzu taktık. Şimdi hemen kalama sesini çıkartan dişlimizi ve ayar şimemizi koyduk. Makaramızı taktık. Bakın kalama sesi de bu şekilde. Ve makara kapağımızı, kalama kapağımızı da yerine montaj ettik. Bakın gayet güzel, şu anda sağlıklı çalışıyor. Evet, makinemizi upgrade işlemini bitirdik hobidaşlarım. Gördüğünüz gibi. Bakın biraz önce demiştim ya, e, şey anti-reverse sistemini. Bakın bu sistemde e, bir aparat, kilitleme aparatı, bir de yayı mevcut. Onun için bakın şu boşluk olmak zorunda. E, hiç değilse gömme tiplerde bu boşluk olmuyor. E zaten e, Infinity Anti-Reverse ile e, mesela e, hayatta boşluk olmuyor. Bir de Super Stopper iki ile boşluk olmuyor. Bakın. E onların da avantajı dezavantajı var ama tabii ki bu boşluktan çok çok daha kat ve kat iyiler. Evet hobidaşlarım, şimdi e, ne yaptık? Upgrade işlemimizi gösterdik sizlere. Yaptığım işlemi gösterdim. Rulman ölçülerini söyledim. Nasıl takıldığını söyledim. Dediğim gibi e, yapmak isteyen, eli yatkın olan da e, piyasadan rulman alıp bu makineye monte edebilir. Ama daha üst segmentlere tabii ki e, hiç değilse diyorum ben Güney Kore rulmanları takın. E, yani bir ayda iki ayda rulmanlarınız bozulmasın e, diye tavsiye ediyorum. Şimdi bu makinemizi tabii e, ben upgrade'ini yapacağım, toplayacağım. E, bunu da ayrı devam ederek videoyu uzatmanın bir anlamı yok. Zaten ikisi de aynı makine. Evet hobidaşlarım, gördüğünüz gibi bir upgrade videomuzu daha bitirdik. Şimdi bu makine daha güçlü oldu hobidaşlarım. Yani şöyle güçlü oldu. Üzerine yük bindiğinde siz zorlanmadan sarım işlemini gerçekleştireceksiniz. Neden? Yani bunu e, yani elin Japon'u düşünmemiş mi falan fişman deyip de böyle saçma sapan konuşanlardan <laughs> gerçekten uzak durun hobidaşlarım. Yani adamlar satış amacıyla yapıyorlar bunları. Yani şimdi buraya rulman koyarsa bu bakın bir rulman koyarsa bu makinenin fiyatı üç yüz iken E, atıyorum beş yüz olacak. E şimdi bir rulman daha koyarsa bu makinenin fiyatı e, beş yüz iken yedi yüze çıkacak. E bir tane rulman daha koyarsa bunun fiyatı o zaman ne olacak? yedi yüz dokuz yüz olacak. Onun için hobidaşlarım, yani bunu <clears throat> mühendislikle vesaire düşünmekle düşünememekle alakası yok. Bunlar satış politikasıdır. Evet hobidaşlarım, bu makinenin Ryobi Ranmi'nin detaylarını göstermeye çalıştım. Upgrade işlemlerini yaptım. Gördüğünüz gibi üç adet rulman montajı yaptık. Ekstradan bu makine şu anda dört artı bir oldu. Aslında e, şu stoperi artı bir diye sayarlar ama burada stoper olmadığı için bu makine şu anda dört rulmanlı oldu. Ne yaptık? Ana dişini sağına soluna e, bir misina kılavuzunu rulman ekledik. Bir adet de zaten burada rulmanımız var pinyon dişlisinde. Ne oldu hobidaşlarım? Bu makine dört rulmanlı olmuş oldu. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. Her zamanki gibi ne diyoruz hobidaşlarım? En iyi makine bakımı yapılan makinedir. Oltası suda olan herkese rastgele.